Hakan'dan gelmiş altı liralık bahis var. Sweet Bonanza'dayız. Bakalım Hakan Sweet Bonanza neler yapmış. Şöyle başladık. üç spin kaldı. Dur bakalım. Son spin'de mi geliyor? Aynen elli x, elli x geldi. Takla devam edecek gibi duruyor. Karpuzları da verir. Yeşilleri de verir şimdi. Morları da verdi. Yeşilleri vermedi ama çok güzel bir çarpan. Toplamda altmış yedi x'ten beş bin yüz altmış beş lira. Tebrik ediyorum. Toplam kazanç beş bin iki yüz elli altı lira. Geçiyorum sıradaki replay arkadaşlar. Evet, sıradaki replay Muhammed'den gelmiş. üç, üç liralık bahis. Starlight Princess bin. Bakalım neler yapmış Prenses'te Muhammed.
Let's go. Cosmic Riches. Star Kick.
Çok güzel takla. Çarpan da fena değil. on iki x. altı yüz yirmi sekiz lira.
So bright. Light speed. So bright. Great.
Hadi bakalım. yedi spin on dört çarpan.
Riches. Light speed. Great.
Hop iki yüz elli. iki yüz elli x'i bir anda gönderdi prenses. Kim neler yapıyor acaba? Bebeğim çarpan ver be.
Cosmic Riches.
Verdi. Çarpan da verdi. Çok güzel bir kazanç geliyor buradan. on bir bin dokuz yüz on altı lira.
Oyun belki de maksimum'a bile gidebilirdi ama çok fazla patlama yapmıyor. Yani spin de kalmadı. İki spin kaldı bundan sonra. O yüzden buradan maksimum'a gitmeyecek gibi.
Star Kiss.
Son spin. Burada ufak bir şey diyecek.
Nice.
bin beş yüz on yedide böyle. Toplamda on dört bin beş yüz elli sekiz lira. Tebrik ediyorum Muhammed. Geçiyorum sıradaki replay'e. Sıradaki replay Musti'den gelmiş. Sugar Rush X-Mas. iki liralık bahis. Bakalım Musti neler yapmış burada. Görelim şöyle. Sugar Rush bazen çok uzatabiliyor. Bu oyun nasıl yapacak bilmiyorum. Uzatırım burada ama eğer uzatmalar olursa oraları hızlandırabilirim belki. Bu oyun dur bakalım, iki sikeler attı. Üçüncüyü gönderiyor mu? Aynen uzattı şimdi. Hadi bakalım iki yüz altmış yedi lirayla başladık. Artı on free spin. Arkadaki çarpanlar bazı yerlerde çok güzel arttı. otuz iki x'ler var orada. yüz yirmi lira. Hadi bakalım şu altmış dörtlerin olduğu yerde şimdi büyük bir sembol patlarsa çok güzel öder. Bir daha uzattı oyun.
İyi uzatma daha. Tamam, burayı hızlandıracağım arkadaşlar bu yirmi spini. O yüzden biraz konuşmayacağım bir süre. Evet, oyun şimdiye kadar bin x'lik bir ödemeyi geçti. Bakalım daha kalan spinler neler yapacak görelim. Çarpanlar çok güzel arttı burada. Ama iyi sembol denk gelmiyor hiç. Şöyle güzel bir sembol denk gelse çok e, şeylerden, şu mor lollipop'a benzeyen şeylerden fazla fazla denk gelirse bir anda çok güzel. Hadi bakalım. üç bin üç yüz elli sekiz liraya çıktı. altı spin kaldı. Buradan da güzel bir ödeme geliyor. beş yüz seksen dört lira da böyle. Çok güzel bak. iki bin x'i geçti. iki lirayla. iki liralık bahisle. Son iki spin. Bir en büyük sembolleri hiç bağlamadı. Onları bağlasaydı şu yüz yirmi sekizlerin olduğu yerde belki çok daha efsane ödeyebilirdi. kırk spinde dört bin beş yüz seksen yedi lira. Tebrik ediyorum Musti. Geçiyorum sıradaki replay'e. Evet, sıradaki replay son replay'imiz Bedran'dan gelmiş. yüz altmış liralık kocaman bir bahis var. Bakalım Bedran ne yapmış bu bahse. Şöyle bir iki bin sekiz yüzle başladık. on üç spin.
Son. yüz X de geldi. yüz X de geldi. Burada daha devam eder mi? Buzları da ver. Morları da verdi. Çok güzel bir kazanç geliyor. Off. Off yine off. Efsane. yüz otuz iki bin üç yüz yirmi sekiz liralık dev bir kazanç. Tebrik ediyorum Bedran. Arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.